Yani diyorsunuz ki bu hayvan sıkıntılı, öyle mi?
Tabi bunun bir hafta ömrü kalmış.
Ya güzel kardeşim, bir hafta sonra bayram zaten kesilecek.
Siz bunu en yakın zamanda elinizden çıkartın. Belki bir hafta da yaşamaz. Hadi eyvallah.
Ya Mustafa abi bu nedir böyle yaşadı?
Vallahi İsa ben de anlamadım. Ama bu hayvanda bir sıkıntı var galiba. Hemen satalım lan.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kurban bakmaya geldim ben abi.
Her bütçeye göre kurbanımız var. Buyurun.
Bakmaya gerek yok emmi. Şu sarı benim çok hoşuma gitti.
Aha emmi.
İsa düşündüğümü mü düşünüyorsun lan?
Vallahi öyle satalım.
Hemşerim hayvanı beğendiysen güzel fiyata vereceğim sana.
Tamam dayı. Ne istiyorsunuz buna?
Sana yetmiş beş hemşerim.
Hadi beş de benim için alma, yetmişe say dayı ya.
Pahalı. Ben almıyorum.
Dur dur lan yeğenim, gel lan sana uygun vereceğim, gel altmış beş.
Pahalı.
La tamam gel altmış olsun.
Ya emmiler beni yormayın. Güzel bir paraya verin. Ben alayım gideyim bunu.
Ulan oğlum bedava mı alacaksın? Yürü git buradan.
Ya emmi veteriner sana ne dedi?
Abo. La yeğenim sen kaç alırsın?
Vallahi kırk bin lira param var. Hepsini kendim yiyeceğim. Benden başka kimse yemeyecek.
O nasıl la? Hiç dağıtmayacaksın mı?
Yo, ben gösteriş olarak keseceğim.
Belli belli. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Boyayı vuruyorum, bayram günü gel al.
Emmi ben bunu şimdi alıp çiftliğe götüreceğim. Bayramı bekleyemeyeceğim.
İyi tamam yeğenim. Paramı ver, ne yaparsan yap.
Ya emmi hastalıklı hayvanı iyi elimizden çıkardık var ya.
He lan, Allah'tan diğer hayvanlara bulaşmadı. İyi ki o veteriner de geldi ha, Allah razı olsun ondan.